Nerede derler arkadaşlarım büyük bir kasamız var hard denemeler yapacağız bilginiz olsun o yüzden sıkı sıkı durun 40 power başladık çok önerdiğiniz oyunlardan biri olan 40 power başladık ama başlayamadık niye başlayamadık bilmiyorum <laughs> bilmiyorum abi. <laughs> abi bilmiyorum önerdiğim oynadığım kaliteli güvenilir sitelere de şu an izlediğiniz videonun altına yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz arkadaşlarım Link üzerinden iyi olabilirsiniz. Herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ekstra bir sorun da yaşarsanız unutmayın ki her daim yanınızdayım. Ama şunu da net olarak söylemek istiyorum. Sorun yaşayan arkadaşlarım yok. Bence kadar az olduğunu bilelim derler arkadaşlarım. Ekstra bir sorunlarla Telegram kanalıma bekliyorum. Her halükarda Telegram kanalıma bekliyorum. Güzel bir ailemiz var. Bilginiz olsun derler arkadaşlarım. Sizi aramıza görmekten mutluluk duyarız. Değil Öttür oğlum şunu işte. Tatlı olurmuş orası. <Sessizlik> Bunlarla başladık. Takılıyor da oyun. Oyunu takılıyor. Sıkıntı da var. Nazar da var. <laughs> Hepsi var. Bizi çektekili oynamayın derli arkadaşlarım. var, kaybetmek de var. Bu videoları izlerken gaza da gelmiyoruz. Siz gaza gelin diye burada da video paylaşmıyorum. Bilginiz olsun derli arkadaşlarım. Niye gelmiyorsun oğlum? Bu güzel oldu. Başlangıç noktamıza neredeyse ulaştık. Biraz daha arttıralım bir şeyler arkadaşlar. Verecek gibi duruyor çünkü. Bana sorarsan bilmiyorum oradan bakınca nasıl duruyor ama güzel. Biraz takılıyor sadece sıkıntımız o. Onun dışında bir sıkıntı yok. Ama niye takılıyor? Anlayamıyorum yani. Dur komşu. Tam başladığımız noktada şöyle bir ismini daha denelim. Papatlı ile gidelim ben bir dostlarım. Heyecan durup da her zaman olduğu gibi. Hadi bir hatayla like atalım. Ya adam ekip. Yalnız oynayamayacağız herhalde böyle. Çekin kılıçları, ve Bir sonraki oyunda görüşelim. Geldik değerli arkadaşlar bir sonraki oyunumuza. Sonra bir artırma yapalım yalnız. Hadi. Kamil gelmiş Kamil. Nice bebeğim. Güzel ettirdim, güzel başladık, muazzam başladık. Bir de bu oyunda Crispin olayı var. Girerse değerli dostlarım buralar yanar. Benden söylemesi o yüzden sıkı sıkı durun girdikten sonra muazzam ödemeler aldım. Doğrudur bu oyundan daha önce defalarca heyecan dorukta. Hem de bir, bir arkadaşlar da bu oyunu görmesini arkadaşlar. arkadaşlarım. Bir lan lan onu, onu. Ah, sıktım. <laughs> sıktım. olmadı. Haydi oğlum. Tam zamanı. Vatkara gel. Ayşo. Kam. Günah. Böyle başladı Kam Bir bonus istiyorum. Bir bonus istiyorum. Bir oğlum artık. Bir oğlum artık. Ah, 20 lira aksittim olmuyor. Var <laughs> aramızda bu oyunu bilen, güzel kazanç sağlayan arkadaşlar, değerli yorumlarınızı bekliyorum. Çok güzel başlamıştık ama başladığımız yere döndük ne yazık ki. Bir on daha deneyiz gideriz mi? Bir bakalım durma. Ramza görüşelim tekrarız değerli arkadaşlarım. Devamını getirebelim ki hard trial'lar, hard denemeler yaptık ama bir on daha deneyelim. Başladığımız yerdeyiz belki bir işaret olabilir, belki devamı gelebilir. takılıyorum ekmek düşmanı. Hem takılıyor hem böyle cenabettinlik yapıyor. <laughs> Yapacağın işi seviyorum. Kız! Haydi Ayşo! Kalk buna. <laughs> haydi komşu. Fena değil. Hoş geçmesin haydi değerli dostlarım. Ne oldu? Anı! <laughs> Girdik. Ya şimdi sıkı sıkı dön aradığım bu değerli arkadaşlarım. Paraya bakın ellerim. Haydi. Hort oldu hort. Sever misiniz hort hort? Bayılırım dedi bu yarın gün. Bir civarda ben tuttum merdana kayıyorum. Tutun kayıyorum. Nice bebeğim işte budur ya. İşte bu kadar ya. Şu paraya bakın değerli dostlar. Sayın bu. Cuk Nice bebeğim. İşte budur ya. Bunu arıyorum ben ya. Ben bunu arıyorum değerli arkadaşlarım ya. Yönderdin ekmek vardı sıkışan bu sıkışa yükselen biraz daha yemdik deriz. oldu <laughs> <Bazı gülüyor> de, muhteşem oldu. Videonun başında bahsettiğim gibi de önerdiğim o yardım kaliteli güvenli sitelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorumlar kısmına ulaşabilirsiniz arkadaşlar bilginiz olsun. <laughs> Denedik ama gelen giden yok. Yok mahvim yolluk. <laughs> Nasıl oldu ya öyle ben şaşırdım ya. Vallahi şaşırdım ya. Yonda denesek mi acaba değerli arkadaşlar? Vallahi deneyelim bence hala ötülme devam ediyor. Tatlı <laughs> burası. Ben diyorum kaymak lazım. O diyor, o diyor. <laughs> no no. Muazzam vurgun yaptık. Umarım devamında gelir. Bu oyundan sonra bir oyuna daha gideceğiz. Günde bitireceğiz herhalde dostlarım. İlginiz olsun. Yok mu bir şeyler ya? Bırakmak istemiyordum. Niye böyle faşolaştım birdenbire? Bir onu daha denesek mi acaba ya? Ödemez ama. Deneyelim belli arkadaşlar. Bu adam hard şeyler deniyoruz. <laughs> Hakkını vermemiz lazım. Zabağa koymamamız lazım. Ama daha fazla gelen bir şey yok. O zaman derler arkadaşlarım. 1000 lira buradan aldık. Bir sonraki oyunda bir şey Geldik son oyunumuza değerli arkadaşlarım Güzel kazancımız var kasabımızı kek atlamış Biraz daha deneyelim şöyle Bir binlik falan filan Başka varsa al at şöyle Gidelim Yaz aşkım iki üç torba Ve <laughs> <laughs> şu tarifimiz öyle i̇ki tane bir tane fiske Bir tane bori Muazzam olacak çok iyi oldu. 100 bin alan filan görsek muazzam olacak. Bir tık vitesi düştüm derler arkadaşlar. Üçlü kadar Ne olur ne olmaz. Belli olur. Çok da düşürmedim tabi. Belki böyle biraz daha yapıştırırız diye çok da düşmedim. Düşürmedim daha doğrusu. Yalnız nasıl free girdik orada gördünüz değil mi? Muazzam bir şey derler arkadaşlar. Free daha doğrusu da. Free Güzel bir hoşgeç planıydır. 300, 400, 500 money money'dir. İyisi kötüsü olmaz. Neler düşünüyorsunuz? Oynadım oyunlar hakkında. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Biliyorsunuz önerdiğiniz, önerdiğiniz, önerdiğiniz oyunları oynuyorum değerli arkadaşlarım. Vay dizanımın oğlu. Üflet gel. <laughs> Üfle gel. Bir 20 daha deneyelim. Gelmiyor mu ya? Hadi beni bırak beni sal der gel, gel, gel. Zorlama. <laughs> Zorlama. <Del> gibi. Zorlama. <laughs> Zorlama. Der gibi. Dertlüm benim. Haydi gemiş dörtüm. Kalk bana. Diğer oyunlar takılıyordu. Bu oyun biraz takılmıyor gibi dikkat ettiyseniz. Anlamadım yani. Artık oyun bazlı mı? EGT'de bir sorun var. Sitelik bir sorun olduğunu düşünmüyorum derli arkadaşlarım. Birkaç arkadaşımızdan daha duydum. Zaman zaman böyle bombalar, takımlar olabiliyormuş EGT oyunlarında bilginiz olsun. Güzelir yakın zamanda. Güncellemelerle falan alakalı. Hiç gelmez oldun ya. Bak kızmaya başladım ama. Kızıyorum abim. 20 bin liraya kadar düştü. Karımız deli arkadaşlarım. Hatta bir tık altına düştü. Ne yapsak? <laughs> Aha yapıştırdım <biraz>. ya. <laughs> Eğitim. <Ecik. gülüyor> Ekmek dışı bende vurdum çadırı. Kız! aynen Gel böyle. Yamacıma. Tekrardan 20 bin oldu karımız. Bir onda daha deneyelim bakalım deli ustanım. Var mıdır yok mudur bilmiyorum ama. Deneyelim <laughs> ya azıcık. En çok. En Hadi zalimin çocuğu. Vermeyecek gibi ama ya. Bakma zamanı geldi bence. Usta. Vermeyecek gibi duruyor. Güzel ödedi burası. Ve sonra... E haydi! Hah, bir on daha deneyelim içimde kalmasın deli ustalar. Tabii bin lira kendim var. Şöyle belki 30-40 olur aslında 100 bin lira falan hiç bitirdim şey ama. Yani devam çok faşolaştı ya. Böyle tot işini sallayan, <laughs> tot işini sallayan beygirine dönüştü birdenbire. Size de çok seviyorum değerli arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Canı günler içinden gelerek söylüyorum. Yalancıyı kara çocuklar kovalasın ki. Güzel bir kazanç oldu. En azından değişik bir oyunda. Böyle biraz yapıştırdık. Bir on daha yapsak mı? Bizim yakın karımız var. Bence yapmayalım. Yeter bu kadar. Yeteri kadar denedik. Sizleri de çok seviyorum. Videonun başta bahsettiğim gibi önerdim oynadım. Kaliteli güven listelerde şu an izlediğiniz videonun altında yorum ulaşabilirsiniz. Nau nau. Jongo jongo diyerekten. Hoşçakalın.